Ya eyyühellezine amenuttekullah. Ey iman edenler, Allah'tan korkun. Vel tenzuru nefsun ma kaddemet ligadin. Ayete bakar mısın? Ve her nefis yarın için ne hazırladığına bir baksın. Yarın dediği ne Allah'ın? Yarın diye ne isimlendiriyor?
Kıyamet.
Kıyamet. 1400 küsür sene önce inmiş Kur'an'daki ayette Allah kıyamete yarın diyor. Yani belki kaç asır geçiyor geçecek. Allah o kıyamete yarın diyor. Peki niye? Çünkü dünyanın senesinin uzunluğu ahiretin ebediliğine kıyasla yok hükmündedir. Yok hükmündedir. Bir günlük, iki günlük, üç günlük hayat hükmündedir. Allahu Teala Hazretleri Kur'an'da bize çok beyan ediyor. Estaizu billah. Ahirete gelenlere soracak Allah. Kâle kem lebist. Ne kadar kaldın? Ne kadar kaldın ya? Lebistü yevmene ba'za yevm. Ya bir gün kaldım ya da bir günden biraz az. Yani ya 12 saat ya da 12 saatten az. 5-6 saat artık. Bu kadar kaldım ben dünyada ya Rabbi. Halbuki 700-800 sene kalmış, 1000 sene kalmış. Bir gün kaldım diyor. Bir günden de az biraz yani ya Rabbi. Tam bir günde değil. Çünkü ebedi ahirete kıyasla dünya yok ya, yok. Ne kadar ciddiye aldık biz bu dünyayı ya. Ne kadar kendimizi bu dünyaya adapte ettik ya. Nefis ve şehvet ve şeytan için her türlü düşmanlığı Allah'a karşı gelmeyi göze aldık biz ya. Kıymetli Müslümanlar ya. Nereye gidiyoruz ya? Allah için ya. Rabbim illa bela mı versin ya? Musibet mi versin? Dünyayı kafamıza mı yıksın? Haddimizi bilmek için, kulluğumuzu bilmek için, kendimize gelmemiz için ya Rabbim ne yapsın ya? Ne yapması lazım ya? Niye illa bela istiyoruz ya? Ya adam gibi nimetlerle yaşamak, kulluk yapmak bizim zorumuza niye gidiyor ya? Neden ya? Ya Rabbim sana nimet veriyor, kötülük mü yapıyor ya? Ekmek su veriyor, kötülük mü yapıyor ya? Sana oksijen rahat teneffüs ettiriyor, kötülük mü yapıyor ya? Niye kulluk yapmıyorsun? Ya sen nimet alınca niye kuduruyorsun ya insan? Karnın doyunca niye kuduruyorsun ey insan? Niye kuduruyorsun? Niye baş kaldırıyorsun? Burnun sürtünce ya Rabbel Alemin diyorsun. El açıyorsun. Az bir şey hasta olsan, karnın ağrısa, başın ağrısa, he mi? Rahatsızlıklar tutsa hoca hoca dolanıyorsun. Doktor doktor dolanıyorsun. Allah'a gece gündüz dua ediyorsun. Ama Allah sana şifa verince Allah'ı yok gibi kabul ediyorsun. Nasıl nankörsün sen ey insanoğlu? Sen nasıl bir canlısın?
Sen hayvanlara bile rahmet okutacak kadar kötü bir canlı oldun ya. Allah'ım bizleri nimetlerin kıymetini bilip kulluk vazifesini yapmaya muvaffak eylesin.
Amin.
Çok zayıf amin diyorsunuz ha mübarekler. Amininize göre kulluğunuz demek ya. Güçlü amin. Bak oradan amin sesleri geliyor bakın. Allah'ım bizleri kendisine hakiki kul eylesin.
Amin.
Habibine hakiki ümmet eylesin.
Amin.
Şu fani olan hayatı, baki olan hayatı kazanmaya vesile eylesin inşallah.
Amin.
Kıymetli
اللهم صل على محمد في الأول.